Evet arkadaşlar, Miray A V M'de yine bir oyuncak bölümü buldu. Şu an annesi orada bekliyor. Yemeğimizi yedik ama gidemiyoruz buradan. Bak bakalım Miray. Kemeri mi? Annesi kemeri taksana. Onun üzerine koy.
Taktı taktı bak.
Taktı mı?
Alttan girdi bir şeyler yaptı.
Aç. Ha, kemeri aç ama sen sür hadi bas. Aa, ne diyor bu Miray? Bakalım hadi oyun oynayalım. Ne yapıyorsun? Hayır. Düşersin, çok yüksek. Ama annen alsın bak. Kahvemi içiyordum ben normalde. Sen oyuncaklara geldin diye ben şey yaptım Miray. Arkandan koşturdum.
T L'yi götür.
Arkadaşlar bakın burada çok güzel oyuncaklar var. Miray da şimdi haklı yani.
Dur bakalım var mı? Hangisine binmek istersin?
Buna.
Ha.
Tamam hadi Dilara yardım et istersen.
Bakacağım var mı? Bir T L'miz çıkacak mı?
Bakalım. Yemeğini yedi. Orada yemek yedikten sonra bir baktı burada oyun alanı.
Önce bakmamız gerekiyor. Var mı bakalım? T L var mı? Hmm.
Evet.
Aa, hiç yok ha?
Miray para kalmamış.
Para kalmamış. Babam da kalmış değil mi diye. <laughs> Bilmem ki, sor bakayım babanda var mıymış bir T L?
Miray benimki arabada kaldı. Bir de sen hepsini kumbaraya almışsın paraların.
Aa, evet, biz kumbara yaptık değil mi Bilal? Biz paramızın hepsini kumbaraya.
O zaman gidelim para. Şimdi Miray hadi gidelim para alıp gelelim gel.
Bu
Üst kattan
parayı alıp gelelim mi? Paramızı alıp gelelim mi kızım?
kemer takılı mı kaldı? Nereye gidiyorsun Miray? Bakalım çok merak ediyorum şu an nereye kaçacak? Aa, Miray bu da ne? Senin telefonda bir video çeksene. Gel bak Miray burada ne yapıyor? Gel fal baktıralım.
O elini oynatıyor. Değil mi anneciğim?
Miray korktu arkadaşlar. Niye korktun kızım? Çok mu korktun?
Bir daha basayım mı?
Hadi gel gidelim üst kattan para çekelim.
Bir daha basalım ya. <laughs>
Hadi gidelim üst kattan para çekelim Miray gel.
Mira hep aynı şeyleri söylüyor biliyor musun bu kadın? Ben iki kere bastım hep aynı şeyler.
Hadi hadi bye.
Ay harika bir falcı.
Falcıyı falcıdan uzaklaşıyoruz arkadaşlar.
Bir daha basayım mı? Hayır. Nasıl basarsan basarım tamam mı?
Korktu şu an.
Tamam mı?
İstemiyorsan akıllı ol.
Hadi üst kata çıkalım hemen. Diğer merdiven nerede? Diğer tarafta. Oradan değil gel.
Van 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 van.
Bu taraftan gideceğiz. Siz önden gidin, ben sizi çekeyim.
Korktun mu ondan kızım?
Arkadaşlar şu an falcılar çok korktu. Oyun alanından onun için uzaklaşıyor. Nasıl bakıyor bakın. Ama o da korkulmayacak gibi değil. Şu an bakalım. Yürüyen merdivenlerden çıkacağız.
Hoppa.
Böyle bir alışveriş merkezindeyiz. Bayağı yüksekmiş arkadaşlar.
Eğer yaramazlık yaptığın an hemen buraya gelir onu çalıştırırım, tamam mı?
Miray bak, el sallasana.
Şimdi elimi hiç bırakmıyorsun. Hep söz dinliyorsun. Okey?
Miray.
Aferin sana.
El salla kızım.
Şimdi arkadaşlarına el salla.
Merhaba.
Gel.
Şimdi nereye geldik bakalım. A V M'nin içinde tüm katları gezeceğiz. Miray bak bakalım burada oyun yeri var mı? Bakalım dışarıya çıkalım. Neresi olduğunu.
Korktun mu? Çok korkmuşsun.
Miray hadi el salla, kapatıyorum. Bak bay bay de.
Bak ekrana, bay bay yap.
Bak bay bay.
Aferin.
Kapatıyoruz arkadaşlar.